Aha. Evet. Geliyor şu anda. Gayet güzel. Gel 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 gel. Lan. Tamam. Lan hayır, bayıldım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüyle birlikteyiz. Şu anda gördüğünüz gibi etkinlik alanına doğru atlıyoruz. Etkinlik alanının uzağından geçti biraz uçak. O yüzden uzun bir atlayış oldu ve herkes benim olduğum yerden geliyor. Hani bir silah bulursak iyi olacak. İnşallah üstüme birisi atlamaz. Tamam, buraya kadar sağlam geldik. Bir silah. Bak, araziye inenler var ya. Bir dakika bir dakika. Bu olay tahmin ettiğimden daha bereketli. Hayır düşme lan, yapma be. Bu çok kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Hani arkadan gelenler falan var. Durumu toparlayacağız gibi duruyor. Direkt oynayacağım buraya. Şu bir. Oyna dostum. Sen gelene kadar arkadaşını çektim ama. Hadi. Burada birisi var. Hadi. Bak ya, pustu. Yukarı kata da pusmuş olabilir. Burada. Aa, nereye gitti bu ya? Çok yakında bir yerde pusuyor ama. Aha, gördüm birisini. Yok, bu değil. Aa, arkaya gitmiş. Arka binada yoğun, yoğunlaştı olaylar. Hemen oraya doğru geçiyorum. Bak bak bak. Anıl. İsmi de orada. Şu. Tamam, sağlık çantası. Direkt önüme çıkacak. Biraz yedi. Şunu basarım ben. O şu an bir panik oldu. Hani bombası ya da molotofu yoksa ben onu alırım her türlü. Tamam, o da can basıyor. Bak şu molotof çalışır. on numara çalıştı. Oo, bir dakika, ekürisi var etrafta. Şöyle bir. Şöyle iki. Ahmet ve Anıl. Şu ne? Bu ne yapıyor lan? Bak orada bir şeyler teçhizat meçhizat kurmaya çalışıyordu. Kalacaklardı az kalsın. Hokkabazı da aldık. Tamam, tertemiz. Bunlar da çektirdi kendini zaten. Evet, modda sadece iki kişi kaldı. Enteresan bir temizlik oldu ama. Hemen şu lootumuzu alalım ve diğer kalan iki kişiyi de halledip adam aramaya devam edelim.
Evet, ana binayı da kontrol ettim. Kimseyi göremedim. Galiba hani bu moddaki iki kişi göstermeyecek. Ağır pusucuya benziyorlar. O yüzden arabamızı bulup gidelim. Hatta Bluetooth'u bile açmaya gerek yok. Vakit kaybı. Ama hani bir açıdan bu tren bizi alana götürür. Öyle bir avantajı da var. Aslında treni çağıralım ya o zaman. Oo. Ne alaka? Bak bomba attı. Bu işin tadı kaçmaya başladı. yirmi beş saniyesi var hani trenin de. Loot'u çekip buradan uzayalım diyorum.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Yavaş yavaş tren de zaten sinyali veriyor. Gidelim. Bir bomba daha geldi. Bu yakın geldi bu sefer. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun lan? Nerede bu ya? Öyle bombalar filan. Erkek sen çık. Bak. Ayak sesi. Pis herif. Hadi be, bayağı iyiydi ha. Bayağı iyiydi var ya. Bu ne? Lan tren stabil değil ki. Neyse, orada bir iki kilimiz gitti. Normalde alırdım o adamları. Ama işte ağır pusucu. Evet, buraya gelmemiz bayağı iyi oldu. Hani buradan bir araba alıp okul Toki tarafını kontrol etmek mi yoksa direkt Pochinki'yi oynamak mı? Hadi bu maçlık Pochinki'yi oynayalım ya. Tamam. Okul Toki ile uğraşmayalım. Hani normalde güzel fightlar çıkıyor oradan ama ooo, kırk saniyede bunu bekleyecekmişiz ya. Yok, ben dayanamam. Gidip o Toros'u alacağım o zaman ben. Ya şimdi her maç o okul Rozhok Toki'ye vuramazsam içim rahat etmiyor. Yani orada nasıl bir olay varsa her türlü adam oluyor. Alan dışı da olsa adam oluyor. Olmasa da oluyor. O yüzden bir gidip kontrol edelim. Evet, bölgeye geldim ama maalesef tahmin ettiğimiz gibi çıkmadı. Adam yok. İlginç bir şekilde ilk defa burada adam olmadığını görüyorum. Hakikaten adam yok ya vallahi. Helal olsun yani. Tamam. Pochinki'ye gidelim o zaman. En azından hani içimiz rahat etmiş oldu. Burayı kontrol ederek. İçimiz rahat bir şekilde Pochinki'ye gidebiliriz şu anda. Evet, Pochinki'ye geldim. Hani Pochinki'nin içinde de ses yok ama işte şu yakına bir drop düşüyor. O önümden de dev geliyor. Fark etti mi? Fark etti. Av tuzağı fark etti. Tamam, benimle bir işi yok adamın. Bu bayağı iyi. Hatta var ya, bunu havada bile vururum ha. Hah, vurdum lan. Öylesine sıkmıştım ha. Ekürisi var mı? Var. Burada. Lan kontroller takıldı. Ya.
Seni de aldım. Gayet güzel. Hemen çekeceğim bu killeri. Bunun şoku yoktu değil mi yukarıdakinin? Aynen yokmuş. Geçmiş olsun dostum. Devi alıp geldiniz ama işler umduğunuz gibi gitmedi. Şöyle etrafa bakıyorum detaylı bir şekilde. Çünkü arkam Pochinki hani. Gördüm, adamı gördüm. Hayırdır lan Ahmet? Yine mi sen lan? Senin bir de ekürün vardı Anıl diye. Bak o da geliyor. Seni de aldım. Onu da, onun arkadaşını da aldım hatta yani. Onu da alsaydım tarihe geçerdim zaten. Hemen gidelim. Sisi basacağım ben. Hatta arabayla basalım ya. Lan Pochinki'de adam yok falan dedik. Ordu çıktı ya. Ama çok kolay bir şekilde düştüler. Nerede vurmuştum? Burada. Ay şansıma tüküreyim. Oha! Az kalsın gidiyordum. Cana bak. Bak yine o ekip ha. Hokkabaz, Anıl, Ahmet. Vallahi kıl payıyla kurtuldum. Şuna bak ya. Cana bak. Nüfustan kaydım düştü hani. Evet. Şu canı toparlayalım. Lootlara bakalım. Daha o drop'u basamadık yani. O arkada biz asıl drop için gelmiştik buraya. Nelerle karşılaştık. Hemen al şu lootları. Pochinki'den çıktım. Az önce drop düşen yerin aynısına bir daha drop, drop düşüyor. Bu bir işaret olmalı bu oyunu almamız için. Evet. A V M için altı x'i ayarladım. Arabamız da var. Her şeyimiz hazır ve alan da köprü pususu atmak için çok ideal. O yüzden şimdilik bu köprüye pusacağım. Aha. Evet. Geliyor şu anda. Gayet güzel. Gel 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 gel. Lan. Tamam. Lan hayır, bayıldım. Aa. Olaya bak. Tamam, fark etmedi. Çok güzel, fark etmedi. Bil Aa. Olaya bak. Adam fark etmedi beni. <laughs> İyi de bu yukarıdan atlayınca niye bayıldık ya? Hani böyle bir şey olduğunu da ilk defa görüyorum ha. Neyse, adamın benden haberi yok. O yüzden hani şu canı toparlayalım ve o adamı vuralım. Yok ya, benden haberi yok. Vallahi yok. Ben onu çok rahat alırım. Ha, olaya bak ya. Dur dostum. Sabit kal. Tamam, bu tarafta kal. Bende kal. Aha. Ne alaka, sağ tarafa geçti. Bu nasıl iş ya? Lan zamanlamaya bak. Tam ben müdahale edecektim, adam geldi ya. Şeye geçti. Aha. Bot geldi. Tamam, bu botu kullanarak ben bu adamı alırım. Gel dostum, gel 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 gel. Topla gel, düz gel. Gayet güzel. Ama var ya, olay çok kötü oldu.
Sık şöyle, sık sık sık. Bir iki tane sık. Hadi dostum, geri gelmelisin. Lan dur bot. Sık biraz daha sık. Bak bu adam yukarı çıkmış olabilir ha. Lan dursana. Bu adam bence yukarı çıktı. Seni alacağım dostum. Maalesef. Hani adam yüzde doksan dokuz ihtimalle yukarıda. O yüzden bir an önce hemen buradan çıkmalıyım. Çok bekledim. Cam basarken çok bekledim. Hani ateş edip vursaydım adamı daha iyi olurdu. Buradan hemen çık tepeye. Bak ama adam tepede de değil. Aha arka geldi. Oo, arkada bayağı olaylar dönüyor ya. Lan! Kolsuzluk günümdeyim galiba. Bugün harbiden kolsuzluk günümdeyim. Az önce de hata yaptım adamı ateş ederken. Fark etti mi acaba? O önemli. Bence fark etmedi. Bak arabayı geri çalıştırdı. Geri dönüyor. Geç dostum, geç geç. Aynen öyle. Buradayım lan. <laughs> Evet. Seni gecikmeli de olsa aldık. Buna sıkmıyorlar değil mi? Bununkini hemen çekelim, çalmasınlar. Zaten bayıldığına göre şu ileridekilerle bağlantılı olabilir. Şimdi o az önce vuramadığım kolsuzluğumu tuttuğu adamı vuracağım. Yerini biliyorum ama işte o kimle çatışıyor şu an. Bir de o bilgi lazım bana. Oo, yeni alanda köprüde yerim bayağı avantajlı ama işte şu evin alan dışı olması çok önemliydi. O olmadı maalesef. O ev hala alanda. Benzinliktekiler alan dışı kaldı. Onlar oynamak zorunda. Onlardan faydalanıp şu evdeki tekliği alırsak benzinlik zaten kolay. Şurada bir botumuz daha var bedava. Aha! Lan! Bak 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 bak. Oo! Bak bak bak, arkamızda ağır pusucu varmış, haberimiz yok ya. İyi ki o bot geldi var ya oraya. Lan bu kadar da olmaz ya. Bak gördüm adamı. Yerini biliyorum. Direkt gidip bunu halledeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Ya var lan, bir de şeyi var adamın. Şoku var ya. Hemen onu gidip bir yakacağım. Çünkü o kafa karışıklığı yapacak bize.
Güle güle dostum. Senin için oyun bu kadardı. Yansana lan. Heh, tamam. Evet. Onu da hallettikten sonra son bir. Oo, zamanlama kötü oldu. Ne ara bitirdin lan onları? Adam alan dışında öldü var ya benzinlik. Sadece evdeki sıkıntılı adam kaldı ve köprü de artık hani tam alanda değil. Böyle bir sıkıntımız da var. Hızlıca yukarı tekrardan çıkacağım. Var ya bu arkadaki işi bozdu ya. O kadar dedim yani adam sıkıntılı diye. Geliyor neyse. Orada. Tamam. Avucumda şu anda. Oraya basması kendisinin sonu oldu. Bak. Hop. Hop. Bir tane yedi. Bomba şov yapacaktım ama gerek kalmadı. Evet. Köprü pususu hakikaten sıkıntılıymış. Bir daha yapmayacağım yani böyle köprü pususu. Hele böyle modun sonlarına doğru hiç olmuyor. Böyle sağdan soldan botlar geliyor. Gerçi bir tanesi hayatımı kurtardı da. Neyse dansımızı başlatalım. Burada niye dans olmuyor? Tamam aşağıda yaparız. Evet. Dansımızı yapalım. Evet. on dokuz kill. Sonuçlara bakalım ve kapanışı yapalım. Köprü pususu gerçekten sıkıntılıymış. Hani bayağıdır yapmıyordum. Bayağı bir acemilik çektim. Silahları kullanamadım. A V M'yi atamadım filan. Evet arkadaşlar on dokuz kill, iki bin sekiz yüz kırk dokuz hasar ve yirmi altı buçuk dakika sürmüş maçımız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.